Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Bir dahaki videolarda yanımda biri olmasını istiyorsanız like ve yorum atın. Hızlıca başlayalım hadi. 10 saniye var. Hadi hadi hadi. Hadi hadi 5 saniye. Ya Skywars'ta o kadar iyi değilim. Binde bir öleceğim. Hadi bakalım. Hop. Şuraları yok. Hemen alta inelim. Bir kılıç bulsak yeter bize sanki ya. Dur şunu 3 yap, şunu 4. Şunu 2 yap. Şunu al, şunu al. Şunları koy. Şunu koy, şunu koy, şunu koy. Bunu düzenlemekten nefret ediyorum ya. Şunu da elma koy bunu yani. Burada da var. Allah belanı vermeye. Yo. O elmas kılıç çıktı. Şunu al abi. Şunları al, şunu al, şunu al. Beyler acemi olduğum için, amatör olduğum için videoda konuşmayabilirim. Kusura bakmayın beyler. Pantolon altın değil mi? Şunu koy. Aha çıktı. Şunları al, şunu al, şunu al. Hepsini al ya. Golden Apple çıktı. Şunu... O ok varmış orada. Çakmakla bir şey olmaz burada ya. Güç 3 yay. Kaskımız şunu al. Helal. Ok var mı ya? Ok yok galiba. Şu lav da alayım. Şu toprağın yerine bence lav koyalım abi. Çık lan. Vuramıyorum lan. Yok abi. Ah. Ne oldu ona acaba? Öldü. Dur şimdi. Dur dur dur. Allah kahretsin. Kırıl lan. Hop. Adam mı geliyor ya? Adam öldü. Ah ölmemiş o.
Gebereceğim mi abi? Bak kartopucu gençlikten biri beni aşağı atacak şimdi. Hadi. Git lanet olası. Hop. Nerede beleş oraya yerleş oldu ya. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Hadi. Elmas. Tamamdır. Daha adam var mı? Şöyle yapalım bakayım. Geldiniz. Dur dur dur. İngiliz taktiği derler buna bak. Bak şimdi ne edeceğim biliyor musun? Abi düşersem ağlarım la. Ve herkes niye ölüyor? İki kişi kaldı. Çok proyum ya. Böyle proluk olmaz. Abi onu alayım ya. Alamazsam da atacağım videoyu. Nerede ki o acaba? Aha. Abi lag geldi. Yapılayacağım ya. Zaten son el. Hayır vurma beni. Gel buraya lanet. Hayır. Ölmemeliyim. Hayır. Hadi. Kim yendi? Yes be, ben yendim. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.